Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncular, güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan ve başarılı karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'dan ve Alp Navruz'dan gelen yeni fotolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.